Birkaç gün önce hayat arkadaşı Okan Kurt'un koronavirüse yakalanmasıyla evde karantinaya giren Demet Akalın da koronavirüs testi pozitif çıktı. Haberi duyuran Akalın sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi. Yakın arkadaşı Alişan ile sabah programı sunan ünlü şarkıcı Demet Akalın, Okan Kurt'un koronavirüse yakalanmasıyla programa çıkmamış, evinde karantinaya alınmıştı. Pazartesi günü ekranlara döneceğini söyleyen Akalın'dan kötü haber geldi. Aktif olarak kullandığı Instagram hesabından paylaşım yapan Akalın, Okan Kurt'un ardından kendisinin de testinin pozitif çıktığını duyurdu. Akalın paylaşımında, "Dünkü Covid-19 testim pozitif çıktı. İyiyim ve hafif atlatıyorum galiba" dedi.